Soruya baktığımızda x'in sıfırdan büyük olduğunu ve ifadesinin eşitini istemiş bizden. Şimdi gençler, eğer x sıfırdan büyükse pozitif bir sayı. Mutlakların içini buna göre inceleyeceğiz. Bu durumda x sıfırdan büyük olduğu için içi pozitiftir. X pozitif ama önündeki negatiften dolayı içi eksidir. Aynı şekilde içi pozitif. Burası da normalde x pozitif ama önündeki eksiden dolayı negatif olacak ve x ifadesi nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. Bu durumda bu ne anlama geliyor? İçleri pozitifse aynen çıkaracağız. Yani bunu x diye çıkaracağız. Artı. Bunu eksiyle çarparak çıkardığımız için ne olacak? Yine artı x olacak. Burası artı 2x gelecek. Bölü aşağısı negatif artı 3x, yani eksiyle çarpılarak çıkacak. Eksi x. Yukarıyı topladığımızda burası 4x oluyor. Aşağısı da 2x gelecek. X'leri sadeleştirip 4'ü 2'ye böldüğümüzde cevabımız E seçeneği.